Merhaba Sanrıların Arabaları ailesi. Son zamanlarda içeriklerimiz maalesef yeni kişilerin önüne pek düşmüyor. Eğer siz de bu videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakıp küçük bir yorum yaparsanız ve abone olursanız algoritmanın bizi yeniden öne çıkarmasına yardım etmiş olursunuz. Hatta videoyu WhatsApp gruplarınızda veya sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız bu çok büyük bir destek olur. Sizin desteğinizle bu topluluğu büyütmeye devam edelim. Şimdi hikayelerimize geçiyoruz. Kardeşim bir anomali. Anomali dediğimiz şey beklenenden, normalden ya da standarttan sapan herhangi bir şey olarak tanımlanır. Bu oldukça geniş bir tanım. Türünün diğerlerinden biraz daha güçlü bir karınca bile anomalidir. Ama bizim gerçeklik algımızı bozan bir şey de öyle. Bildiğimiz her şeye aykırı düşen, varoluşun doğasını sorgulatacak bir şey de anomalidir. İncelenmesi gereken bir şey. Ne kadar hayatını etkilemiş olursa olsun, o anomali açıklanmadan es geçilerek kaybolduğunda insan kendini karınca gibi hissetmeye başlar. Önemsiz. Kız kardeşim artık bir anomali. Her şey elinde garip bir his olduğundan şikayet etmesiyle başladı. Karıncalanma hissi. Doktorlar neredeyse hiçbir şey yapmadı. Kızmak istiyorum ama sonra kendi söylediklerimi hatırlıyorum. Bir şey değildir. Herkes bazen garip hisseder. Zamanla geçer. Herkes ona bunu söyledi. Sanırım onu rahatlatmaya çalıştığımızı sanıyorduk. Sonra bir sonraki belirti başladı. Onun çığlıklarıyla uyandık. Defalarca tekrarlıyordu. Ellerim sarkıyor, ellerim sarkıyor. Bağlam olmadan bu ne anlama gelir ki? Ama o tam olarak ne demek istediğini biliyordu. Bu kabusu yaşayan tek kişi oydu. Ne hissettiğini kimse tam olarak anlamıyordu. Annemle babamdan birkaç saniye önce odasına daldım. Orada yatağının üstünde diz çökmüş, sağ elinin parmakları normalden neredeyse iki kat daha uzundu. Hissedebiliyorum diye ağladı. Devam etmeye çalışıyorlar. Annem ışığı yaktı. Belki de karanlıkta gözlerimizin bizi yanılttığını umuyordu. Gecenin bir yarısı çok loş bir ışıkta, gerçekliğin sınırında gibi, zihnin yarattığı bir yanılsama için kusursuz koşullar. Ama bu, tam burada olan şey, senin kadar gerçekti. Eli uzamıştı. Annem hemen acil servisi çağırdı. Babamsa sakinleştirme moduna geçti. Hey hey tamam, iyi misin dedi. Kız kardeşim bir süre eline bakarak oturdu. Nefesi sürekli ağırdı. Arka planda annemin telefonda olduğunu duyabiliyordum ama dikkat etmiyordum. Evet, iki katı kadar uzun. Uyuyordum. Hayır, nasıl olduğunu bilmiyorum. Kendimi diye duraksadı. Hissettiği şeye odaklanır gibi.
İyi hissedip hissetmediğine karar vermeye çalışıyordu. O anda iyiyi nasıl tarif edebilirdi ki? Uzun hissediyorum dedi. Babamla birbirimize baktık. Bu bir şaka mıydı? Ben gergince gülümsedim. Ne demek istiyorsun diye sordum. Yatağından kalktı ve o anda hepimiz fark ettik ki boyu uzamıştı. Çok değil, belki bir iki santim ama bir insanın bir gecede görünür şekilde uzaması, bu saçmaydı. Oda sessizliğe gömüldü. Telefonun diğer ucundaki operatörün annemin hala orada olup olmadığını kontrol etmeye çalıştığını duyar gibiydim. Fiziksel olarak oradaydı ama zihnen sanırım sadece kızının endişesini yaşıyordu. Bana ne oluyor? Sesi biraz kırıldı. O kırılmayla hepimizi kırdı. Kendi varlığı karşısında bu kadar şaşkın ve kaybolmuş bir ses duymak yürek parçalayıcıydı. Bu onda insana dair herhangi bir duygunun son kez görüldüğünü andı. Annemin durduğu kapıya doğru atıldı. Zarar vermek için değil, sadece odadan çıkmak için. Ama hareketlerindeki o aciliyetle yolda birine zarar verse bile umursayacağını sanmıyorum. Hepimiz arkasından seslendik ama geri dönmedi. Konuşmadı, sadece evin dışına koştu. Odasının ışığını ardında bırakırken gölgelerin içine girdi. Aklım bana oyun oynuyor olabilir ama başını tavana birkaç kez çarptığını gördüğüme yemin edebilirim. Sanki daha da uzuyormuş gibi her çarptığında başka birine ait bir sesle inliyordu. Onu sadece göz ucuyla görebilen bizlerin her biri kendi evimizde onu kaybettik. Babam üst katı ararken, annem hala telefondayken sokağa çıktı. Mutfaktaki arka pencereden bir hareket gördüm ve dışarı çıktım. Ne ile karşılaşacağımı bilmediğimden korkuyordum. Beni nasıl bir kabus bekliyordu. Ama her ne olursa olsun onu yalnız bırakmamam gerektiğini düşündüm. Yavaşça hareketin olduğu yöne yürüdüm. Bahçedeki bir ağaca dolanmıştı. Çocukken tırmandığımız ağaçlardan biri. Kalbimin çarpışını bastıran bir sesin üzerinden zar zor duyabildim söylediğini. Her şey uzun. Sesi boğuk ve zayıftı. Beni korkuttu. Omuzlarına kadar uzanan siyah saçları artık yere kadar sarkıyordu. Gecenin karanlığında tam göremiyordum ama ay ışığı şeklinin silüetini belli ediyordu. Uzamıştı, öncekinden bile daha fazla. Sarsılan sesimle onu sakinleştirmeye çalıştım. Bunu düzelteceğiz dedim elimi uzatarak. Bir an için elini uzatacak sandım. Belki uzatırdı da sirenler bu kadar gürültülü olmasaydı. Evin önüne gelen ambulans dikkati çekti. Ağacı bıraktı, yılan gibi uzamış kolları yere düştü ve ardından çitin üzerinden açtı.
Asla yakalayamadılar, asla bulamadık. Cenazesi bir ay sonra yapıldı. Üç yıl geçti. Hala aynı evde yaşıyorum. Onun odası neredeyse bıraktığı gibi. Kapısını açık tutuyoruz. Bazen oradan geçerken yatağında oturmuş halini hayal ediyorum. Bedeni tekrar normal haline dönmüş. Artık iyiyim diyor. Bana yardım ettin. Ama bu bir hayal, zihnin oyunu. Kız kardeşim artık kendisi değil. Hala orada mı, uzamış halde mi cevabını dün gece aldım. Uyuyamıyordum. Yavaş yavaş bir tıklama sesi fark etmeye başladım. Ne zamandır sürdüğünü bilmiyorum. Saniyeler mi, dakikalar mı, saatler mi? Sanırım fark etmez. Bir kez duyunca gitmedi. Üç kez tıklıyordu, ritmik biçimde. Perdenin arkasında pencereme vurarak. Sesten bıkıp ayağa kalktım. Rüzgarda sallanan ağaç dallarını görmeyi bekliyordum. Onun yerine görüş açımın altında uzanan beş uzun parmak gördüm. Elin avuç kısmı görebildiğim alanın hemen sınırındaydı. Yüzü pencerenin yarısından başlayıp çok daha aşağıya kadar devam eden bir biçimde bana bakıyordu. Gözleri uzundu, açık ağzı daha da uzundu. Bu yüz tartışmasız kız kardeşimin yüzüydü. Ama gerçekten o mu, başka bir şey mi? İşte o başka bir soruydu. Bir an orada durdum. Geri çekildim ama ses çıkaramadım. Beni en çok korkutan görünüşü değildi. Elim karıncalanmaya başladı. Böylelikle ilk hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçiyoruz. Bodrum'daki Defter. Şunu söyleyerek başlayayım. İki hafta önce şehirlerin beni ne kadar strese soktuğu yüzünden küçük, huzurlu bir köye taşındım. Çalışmam gerekmiyor çünkü dedemden bana hatırı sayılır miktarda bir miras kaldı. Dolayısıyla hayatım boyunca rahat yaşayabilirim. Ayrıca bekarım ve oldukça gencim. Yaşımı açıklamak istemiyorum ama gürültüye ve parlak ışıklara karşı çok hassasım. O yüzden şehirler benim için kesinlikle olmaz. Neyse, asıl konuya döneyim. Yaşlı bir kadından mütevazı bir ev satın aldım. Nazik ve yumuşak huylu bir kadındı. O kadar ki beni köyde gezdirdi. Nereden yiyecek ve market alışverişi yapabileceğimi, nerelerde dinlenebileceğimi anlattı. Daha önce birkaç kez gitmiştim zaten ama söyledikleri yine de faydalı olacaktı. Kadını otobüs terminaline kadar ben götürdüm. Çünkü kendisi birkaç saat uzakta başka bir yerde yaşıyordu. Yolda bana depoda birkaç kutu kaldığını ve içlerinde işe yarar bir şeyler bulabileceğimi söyledi. Oraya vardığımızda bana gülümseyerek el salladı ve en iyi dileklerini diledi. Ne kadar da nazik bir kadın diye düşündüm o an. Evde açmam gereken bir sürü kutu vardı. O yüzden doğruca eve döndüm. Kutuları taşırken ve biraz temizlik yaparken bir kapı dikkatimi çekti. Kadının bahsettiği depo kapısıydı.
Elbette evi daha önce görmüştüm ama o kapı hiçbir zaman bana tuhaf gelmemişti. Fakat o gün sanki mıknatıs gibi beni kendine çekti. İçimde onu açıp içine bakma isteği kabardı ve ben de tam olarak bunu yaptım. Elimdeki kutuyu yere bıraktım. Kapıya yaklaştım ve elimi kapının koluna koydum. Vücudum bir anda adrenalin dalgasını hissetti. Ve bu stres değildi. Çünkü streslendiğimde genelde migrenim tutar. Daha çok heyecan gibiydi. Sanki içeri bakmak üzereymişim gibi. Hiç tereddüt etmeden kapıyı açtım. Hatta ışık düğmesini aramadan içeri daldım. Duvarı yoklayarak anahtarı buldum ve ışığı yaktım. Yaşlı kadının dediği gibi köşede birkaç kutu vardı. Üst üste dizilmişlerdi, toz içindeydiler. En az birkaç aydır dokunulmamış gibiydiler. Merakım yeniden kabardı ve hepsini tek tek karıştırmaya başladım. Bir sürü Arapça büyü kitabı, eski gazeteler, farklı okul ve dönemlere ait yıllıklar ve garip görünümlü bazı teknolojik cihazlar buldum. Birkaç kez kendi kendime güldüm. Komikti, özellikle de ben her türlü doğaüstü şeyin saçma olduğuna inandığımdan. Tam olarak bir şüpheci sayılmazdım. Çünkü biraz dindarım ama bu kadarına inanmak bana fazla geldi. Bir kutu özellikle ilgimi çekti. İçinde genç bir kıza, annesine ve abisine ait gibi görünen birkaç çerçeveli fotoğraf, safir taşlı bir kolye, koyu mavi bir kurdele ve en ilginci kapağında Deniz Kürkçü yazan bir defter vardı. Muhtemelen sahibinin adıydı. Bir kutunun üzerindeki tozu sildim ve üzerine oturarak defteri karıştırmaya başladım. İçinde rahatsız edici şeyler vardı. Anomaliler diye tanımladığı şeylerle ilgili notlarla doluydu. Yanında da bu anomalilerin çizimleri vardı. Basit ruhlardan ve lanetli yerlerden iblisler. En tedirgin edici olan bu defterde isimler, adresler ve detaylı açıklamalar bulunmasıydı. Tüm bunların bu köyle ilgili olduğunu düşündüm. Bu düşüncem bir sayfada kendi evimin adresini tanıyınca kesinleşti. Üstelik evle ilişkilendirilen anomali Cemre Resimci adında bir kızın hayaletiydi. Bu kızın şehirde tanınan bir katil olan Ziya Kayıkçı tarafından boğularak öldürüldüğünü yazıyordu. Satırları okurken tüylerim diken diken oldu. Sonunda defteri kapattım ve depodan çıktım. Günün geri kalanında akşam okuduklarımı aklımdan çıkarmaya çalıştım. Büyük oranda başarılı da oldum. Günümün çoğunu dışarıda, en azından birkaç yıl boyunca yürümem gerekecek sokaklara alışarak geçirdim. Hatta birkaç komşuyla da tanıştım. Oldukça sıcak insanlardı ama eve dönünce defter yeniden aklıma geldi. Düşünmeden edemiyordum ama elime almayı da reddettim. Kendimi yaşlı kadının bana şaka yapmak istemiş olabileceğine inandırdım. Bu düşünce beni yeterince rahatlattı ve o gece deliksiz bir uyku çektim.
O noktadan sonra her şey normaldi. Ta ki tekrar depoya gitme dürtüsü hissettiğim anlara kadar. Bu dürtüyü görmezden geldim ve yeni hayatıma uyum sağlamaya odaklandım. Sonra dün gece her şeyi değiştiren bir şey oldu. Saat on bir civarında uyandım. Normalde saat dokuzda yatarım ve bir bardak su almak için kalktım. Suyumu içtikten sonra mutfaktan oturma odasına döndüm. O anda bir şeyin hareket ettiğini gördüm. Önce aldırmadım ama sonra oradan gelen sesler duymaya başladım. Biraz cesaret toplayarak oturma odasına atıldım ve ışığı yaktım. Ve orada köşeye dönmüş, sessizce ağlayan genç bir kız gördüm. Merhaba dedim. Dürüst olmak gerekirse durumu oldukça sakin karşıladım. Ben baskın biri değilimdir. Bu yüzden en tehlikeli durumda bile her şeyi sakince çözmeye çalışırım. Kız hiçbir şey söylemedi. Bunun yerine bana döndü ve hala yüzünden süzülen gözyaşlarına rağmen gülümsedi. Şaşırtıcı bir şekilde korkmadım. Tam tersi garip bir huzur hissettim. O gülümseme bana hemen bir tehlike içinde olmadığımı gösterdi. İçeri nasıl girdin diye sordum. Bildiğim kadarıyla anahtar sadece bendeydi. Üstelik uykum hafiftir. Bir cam kırılsa mutlaka uyanırdım. İçeri girmek mi? Ben zaten burada yaşıyorum cevabı o kadar doğaldı ki şaka yapmadığını hemen anladım. Affedersin ama ben buraya bir haftadan biraz fazla önce taşındım. Evi bana satan kadın başka bir kiracı olduğundan hiç bahsetmedi. Kiracı mı? Hayır, hayır, hayır. Üzgünüm ama ben sadece bir ruhum. Kira falan ödemem. Bunu öyle sıradan bir şekilde söyledi ki neye uğradığımı şaşırdım. Karşımda resmen bir hayalet duruyordu. O anda kafamda bir şey dank etti. Cemre, evet o benim. Demek Ziya ile tanıştın. Ziya ile tanışmak mı? Defterini okuduğum adamı mı diyorsun? Yüzünde bir anda umutsuzluk çöktü. Konuşmadan önce gözyaşlarını sildi. Yani onu tanımıyorsun. Ne yazık. Peki beni nasıl görebiliyorsun? Aynı şeyi sana da sormak isterdim. Şimdiye kadar evde benden başka kimseye dair bir iz görmedim. Aa, özür dilerim. Bazen uzaklara dalıyorum ve bu düzlemden korkuyorum. Ziya ile konuşmak için geri dönmeye karar verdim ama belli ki o artık çoktan gitmiş. Evi sana bir kadın mı sattı? Evet. Yaşlı mıydı? Evet, bayağı yaşlıydı dedim. O zaman çok uzun süre kaybolmuşum demek. Bu durum karşısında afallamıştım. Bir hayaletle sıradan bir sohbet ediyordum. Her söylediği kelimeyle aklım biraz daha karışıyordu. Bu düzlemden kaçmak, Ziya, yaşlı kadın, hepsi bir şekilde birbiriyle bağlantılıydı ama benim hiçbir şeyle ilgilenmek gibi bir niyetim yoktu. O yüzden yatmaya karar verdim.
Bekle dedi. Sanki onun için sıradan bir hareketmiş gibi Cemre duvardan süzülerek önüme geçti. Madem beni görebiliyorsun, demek ki bize yardım da edebilirsin. Affedersin ama ben buraya dinlenmek için taşındım. Bunun ötesinde hiçbir şeye karışmak istemiyorum. İyi geceler dedim. Söylediklerinin geri kalanını umursamadan yatağa döndüm ve gözlerimi kapattım. Bu büyük bir hataydı. Gözlerimi kapar kapamaz kendimi yeniden oturma odasında buldum. Biraz sinirliydim çünkü hala uyanık olduğumu sanıyordum. Ayağa kalkmaya çalıştım ama kıpırdayamıyordum. Aşağı baktım, kanepede zincirlenmiş bir haldeydim. Mutfağa dönüktüm. Oradan bir varlık belirdi. Varlık diyorum çünkü tarif edecek kelime bulamıyorum. Biçimsizdi, şekli yoktu. Hatta sanki bu evrenden bile değilmiş gibiydi. Derimin altına işleyen bir kötülük yayıyordu. Bedenimi titretip kaslarımı kasıyordu. O şey bana yaklaştıkça göğsümde dayanılmaz bir ağrı hissettim. Ter vücudumdan süzülüyor, nefesim giderek ağırlaşıyordu. Sonra bana dokundu ve derin, yakıcı bir acı hissettim. Haykırmak istedim ama sesim çıkmıyordu. Gözlerimi kapatamıyordum. O iğrenç, tiksindirici şeye bakmak zorundaydım. Kollarımı yakmaya başladığında vücudum kasılıp titredi. Sonunda boğazımdan bir çığlık koptu. Ter içinde uyanmıştım. Hemen kollarıma baktım. Yanık izleri yoktu ama yaşadığım şeyin gerçekliğinden emindim. O kadar gerçek hissettirmişti ki o varlığın görüntüsünü aklımdan atamıyordum. Artık sen de bunun bir parçasısın. Sesi önce beni irkiltti ama odaya baktığımda Cemre'yi komodinin üzerinde otururken gördüm. Bu da neydi? Ziya'nın defteri, cevapları orada. Benim bildiklerim sınırlı ama şunu biliyorum. Artık seni hiçbir yere bırakmayacaklar. Yine kafam daha da karışmıştı. Her mantıklı insanın yapacağı şeyi yaptım. Şehre geri döndüm. Şu anda bir oteldeyim. Bunları yazıyorum ne yapmam gerektiğine dair tavsiye almak umuduyla. Yarın birkaç arkadaşımla biraz bilgi toplamaya çalışacağım. Ama bu tarz şeylerden pek anlamam. Böylelikle ikinci hikayemiz de sona erdi. Üçüncü hikayemizle devam ediyoruz. Tam yüz kırk dört yıldır ölüyüm. Tarihi herkesten daha iyi hatırlıyorum çünkü o gün benim sorunumun başladığı gündü. Çoğu insan için sıradan bir gün gibiydi, birkaç istisna dışında. Ama benim için o gün dünyamı, zamanı algılayışımı kökten değiştiren gündü. on dört Ağustos bin sekiz yüz yetmiş beş, İç Anadolu'da bir çiftliğin sahibiydim. O çiftlik karım ve benim geçim kaynağımızdı. Küçüktü ama yeterliydi. Günler uzun geçerdi. Emek doluydu ama orası evimdi.
Bir köpeğim ve üç kedim vardı. Hepsi fare avlayarak kendi paylarına düşeni yaparlardı. Emeklerinin karşılığı buydu. Basit bir yaşamım vardı ve bu benim hayatımdı. Evliliğimizin ilk yıllarında karım Meryem ve ben ilk çocuğumuzu kucağımıza aldık. Adını Recep koyduk ama biz ona Reco diyorduk. Akıllı bir çocuktu. Daha küçük yaşta büyük bir potansiyel gösteriyordu. Büyüdükçe güçlü bir delikanlıya dönüştü. Ta ki on yaşına gelene kadar. İşte bu hikayede o yaşta başlıyor. Çiftliğim eskiydi, binalar dökülüyordu. Zira geçim giderlerimiz dışında harcayacak pek paramız yoktu. Elimde kovayla, keyifle ıslık çalarak ineklerin olduğu tarafa yürümeye başladım. O anda bir gıcırdama sesi duyunca kalbim sıkıştı. Üstümdeki silo çiftliğin hala ayakta duran en eski yapılarından biriydi ve artık dayanamaz hale gelmişti. Bunu zihnime not ettim. Sonra toprak yoldan ilerleyip ahıra yöneldim. Gözüm ahırın önünde beni beklerken gördüğüm Reco'ya takılınca irkildim. "Burada ne yapıyorsun oğlum?" diye sordum ona doğru yürürken. Ahırın kapısını açtım. İneklerden birine doğru yöneldim. "Ben de etrafta dolaşıyordum. Seni hoplaya zıplaya gelirken gördüm" dedi ve gülümsedi. Azıcık utanmıştım. "Bana böyle bir laf ettiğin için seni yerine oturtmam lazım aslında" diye karşılık verdim. Reco kurşun gibi fırladı ve yan binalara doğru koştu. Kovayı yere attım ve peşine düştüm. Gıcırdama sesi iyice artmıştı ve Reco'nun siloya doğru koştuğunu fark ettim. Tüm gücümle koştum ama Reco öyle kolay yakalanacak bir çocuk değildi. Onun neşeli bir kahkaha attığını duydum ama sonra birden çatının çöktüğünü işittim. Yukarıdan düşen büyük bir parça üzerime gölge gibi indi. Bir çekirge kadar hızlı koşuyordum. Durmam mümkün değildi. Neyse ki Recep çoktan o alanı geçmiş, yere düşüp nefes nefese kalmıştı. Ayaklarım toprağa kaydırdı. Toz bulutu havaya kalktı. Ama çok ileriye gitmiştim. Devasa parça yere çakıldı. Benim toz bulutum onun yanında sigara dumanı gibi kalıyordu. Görüşüm karardı. Düşmenin etkisini garip biçimde hiç hissetmedim. Üstümü silkeleyip enkazdan çıktım. Ne garip bir şeymiş diye geçirdim içimden. Recep'e hiçbir yara almadığımı anlatmak için koşarken. Az kalsın ölüyordum senin yüzünden. Başım belada biliyor musun diye şaka yollu bağırdım. Ama Recep yüzüme bile bakmadı. İfadesi solmuş, rengi uçmuştu. Yanına kadar yaklaştım. Oğlum diye seslendim. Duymazdan geliyor sandım. Recep evin önüne koştu. Ben de hemen arkasından gittim ama vücudumda hiçbir ağırlık, hiçbir temas hissi yoktu. Sadece rüzgarı hissediyordum. Merdivenlerin dibine geldiğimizde Recep yıkılmıştı.
Sanki silo gibi yere çökmüş, başını kolları arasına gömmüş halde ağlıyordu. Yanına oturdum. Omzuna elimi koymak istedim. Elim içinden geçti. Kalbim durdu, beynim boşaldı. Meryem evden çıktı ve beni fark etmeden içimden geçerek yıkılmış silonun tepesine doğru koştu. Bu korkunç babam ezilmiş diye hıçkırarak bağırdı Recep. Meryem'in gözleri doluydu. Bu evden ayrılma, duyuyor musun? İçeri gir ve sakince otur dedi karım. Meryem buradayım diye bağırdım. Hiçbir ses duymadı. Meryem enkaza koştu. Ben de peşine takıldım. Merdivenlerden atladım ama yere düşmedim. Gözlerim büyüdü. Hala merdivenin hizasındaydım. Uçuyordum. Dikkatimi toplayınca inanılmaz bir hızla hareket edebildiğimi fark ettim. Bir saniyede Meryem'i geçtim. Yığına doğru yöneldim. Yığının altına baktığımda dona kaldım. Dev bir kan gölü vardı. O anda tüm efsaneler, tüm hikayeler gerçek oldu. Artık ben bir hayalettim. Sonraki günler ağır geçti. Artık yemek yemeye, su içmeye ihtiyacım yoktu. Ama kalbim hala sevgi için sızlıyordu. Kendi cenazemi izledim. Ailem ertesi güne kadar ağladı. Yorgunluk hissetmiyordum ama bütün bu duygulardan kurtulmak istiyordum. Bu yüzden ahırda uykuya daldım. Uyandığımda yatak odamızın duvarları dökülmüş, küf kokusu etrafa yayılmıştı. Koridora çıktım, her şey eskimiş görünüyordu. Reco'nun odasına gittim ama oda bomboştu. Şaşkınlıkla aşağı indim. Meryem'i görmeyi umuyordum, beni duymasa da. Titredim, yüzündeki kırışıklıkları gördüm. O şöminenin yanında oturmuş örgü örüyordu. Şöminenin üzerindeki takvime baktım. on iki Ocak bin sekiz yüz doksan. yirmi altı yıl mı uyumuştum? Dışarı çıktım. Çiftlik hala ayakta ve hatta kış olmasına rağmen canlı görünüyordu. O sırada bir adam bana doğru yaklaşıyordu. Arkasında bir kadın vardı. Sesimin yettiği kadar Meryem'e bağırdım. Yabancılar geliyor diye uyarmak istedim ama nafile. Beni duymadı. Adam içeri girdi. Hayvanlar sağlıklı ve iyi bakılıyor anne dedi. Neden karıma anne diyordu ki? Birden fark ettim. Bu Recep'ti. Onun arkasındaki kadın da eşi olmalıydı. Keşke babam hala burada olsaydı. Onu çok özlüyorum. Buradaki işlerimi görseydi gurur duyardı diye söyledi yumuşak bir sesle. Gözlerim doldu. Ona hala burada olduğumu söylemek istedim ama beni asla duyamayacaklarını biliyordum. Artık burada olmak istemiyordum. Gözlerimi kapadım ve uykuya daldım.
Uyandığımda her yer karanlıktı. Küf kokusu iyice keskinleşmişti. Zemin tahtaları kırılmış, duvar boyaları neredeyse tamamen dökülmüş. Evdeki eşyalar da yok olmuştu. Kalbim deli gibi atmaya başladı. Evden dışarı tarlaya doğru uçtum. Bütün binalar sarmaşıklarla kaplanmıştı. Burnuma tuhaf ama garip bir şekilde hoş bir koku geldi. İleride sert gri bir taş şeridi gördüm. Üzerinde tekerlekli nesneler inanılmaz bir hızla geçip gidiyordu. Bu şeridi sonu gelmeyen bir şekilde takip ettim. Sonunda bu nesnelerle dolu bir kasabaya vardım. Meryem nerede? Recep nerede? Gözlerimi bir tabelaya çevirdim. Tabelada şu yazıyordu: on dört Ağustos bin dokuz yüz on dokuz. Tam kırk dört yıl geçmişti. Şu anda her şeyden çok Recep'i görmek istiyordum. Belki artık onunla konuşabilirim diye düşündüm. Bu arzuyla birlikte bedenim birden ona doğru çekildi. Sanki sonsuz bir hızla uçarak onun evine vardım. İçeride yaşlı bir adam ve karısı vardı. Adam kendine bir bardak çay dolduruyordu. Kadın ise şöminenin yanında örgü örüyordu. Tıpkı Meryem'in bin sekiz yüz doksanda yaptığı gibi. Etraftaki nesnelere dokunmaya, dikkatlerini çekmeye çalıştım ama elim her şeyin içinden geçti. Kapı çalındı. Kadın kapıyı açtı ve karşısında iki küçük çocuk belirdi. Bunlar Recep'in torunları olmalıydı. Demek ki Meryem artık hayatta değildi. Onlar birbirlerini selamlarken ben gözlerimi kapadım. Buradan olabildiğince çabuk uzaklaşmak istiyordum. Gözlerimi açtığımda hala evdeydim. Hemen dışarı fırladım. Sokaklarda her yerde o tekerlekli nesnelerden vardı. Camiyi buldum. Yepyeni görünüyordu. Tabelada yazan tarih on bir Haziran bin dokuz yüz elli beşti. Gri şeridin üzerinde bu sefer koyu yeşil renkte başka nesneler geçiyordu. Üstlerinde garip üniformalı askerler vardı. Bu kez geleceği öğrenmeye karar verdim. Tüm bunların ne olduğunu bilmek istiyordum. Bu yüzden şehirde uzun süre kaldım. Bir yıl sonra anladım ki bu nesneler araba, bu yollar ise asfalttı. Telefon denen sihirli cihazlar uzaklardaki insanlarla konuşmanı sağlıyordu. Televizyon ise başka insanların hayatlarına açılan bir pencereydi. Her şey beni büyülemişti. Ben hala eski tulumlarımla ortalıkta dolaşırken herkes takım elbise giyiyordu. bin dokuz yüz elli altı yılında tekrar eve gitmeye karar verdim. İçeride birkaç yetişkin ve çocuk vardı. Hiçbiri tanıdık değildi. Artık Recep'in öldüğünü, onun çocuklarının yaşlanıp torunlarının da yaşlanmış olduğunu biliyordum.
Demek ki benim torunlarımın torunları hayattaydı. Bu düşünce beni hem korkuttu hem de büyüledi. Ama artık ileri gitmeye kararlıydım. Gözlerimi kapadım ve tekrar uyudum. Uyandığımda etraf arabalarla doluydu. Evden dışarı uçtum. Yollar genişlemiş, binalar çok daha yüksek olmuştu. İnsanlar sokaklarda yürüyor, bazıları kulaklarına bir şey tutup konuşuyordu. Evet dostlarım, işte şu anda bulunduğum zaman buydu. on altı Temmuz iki bin on iki. İnsanlar ellerinde dikdörtgen şeylere dokunuyordu. Geçen arabalar neredeyse sessizdi. Binalar camdan yapılmış gibiydi. Tıpkı bin dokuz yüz elli beşte yaptığım gibi ben de öğrenmeye başladım. Akıllı telefonların ne olduğunu, teknolojinin ve bilgisayarların dünyasını öğrendim. Zamanla zihnim bu yeni çağın bilgileriyle doldu. Ocak iki bin on dokuza gelindiğinde artık her şeyi anlamıştım. Yıllarımı vermiştim ama sonunda bu yeni dünyaya tamamen alışmıştım. O zaman fark ettim ki artık beşinci kuşak torunlarım hayattaydı. Çocuklarım genç yaşta evlendikleri için soyum hızla çoğalmıştı. Bir gün tamamen sıradan bir günde ansızın bir şeye dokunabildiğimi fark ettim. Dokunabildiğim şey şu anda kullandığım telefondu. Zaman boyunca yaşadığım yolculuğu, çocuklarımın çocuklarının çocuklarını izleyişimi, başkalarının da bilmesini istedim. Bu yüzden yazmaya başladım ama yazarken bir ses duydum. Bu ses bana hitap ediyordu. Tüm bu yıllardan, tüm bu çağlardan sonra nihayet biri bana ulaşmıştı. Yalnızlıkla, sessizlikle, iletişimsizlikle geçen onca yıldan sonra bu ses beynimde yüz kırk dört yıldır sönmüş olan bir kıvılcımı yeniden yaktı. O ses bana bir teklif sundu. bin sekiz yüz yetmiş dörtteki hayatıma geri dönebilecektim. Ama karşılığında bu yaşadıklarımın hiçbirini hatırlayamayacak ve anlatsam bile kimse bana inanmayacaktı. Uzun uzun düşündüm. Artık burada bir geleceğim olmadığını fark ettim. Gönder tuşuna bastığım anda beni tekrar silonun yere düşmesinden hemen öncesine götürecek, hayatım sanki hiçbir şey olmamış gibi devam edecek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim ve zamanınızda hepinize bol şans dilerim.